Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım
Cody M- Mehmet Çatal.
Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınıza doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne habersiniz? Nasılsınız? Uzun süredir görüşemedik. Uzun süre dediğim bir haftadır, yanlış hatırlamıyorsam iki haftada olabilir. Kanala video koyamadım. Bunun elbette ki bazı nedenleri var. Depresyonum yanında ya da anksiyetem yanında. Şu an gördüğünüz üzere evimde değilim. Otel odasındayım. Bundan yaklaşık bir hafta önce, Cuma günü mü geldim ben buraya? Perşembe geldim sanırım. Bundan yaklaşık bir hafta önce bir iş için yurt dışına çıktım. Covid döneminde, bir pandemi döneminde yurt dışına çıkmanın ne kadar mantıklı olduğunu soruyorsunuzdur büyük ihtimal. Ben de kendime çok sordum. Çıkacağım zaman acaba nasıl geçecek, nasıl olacak? Kendime çok dikkat etmem gerekiyor. Hadi çıktıktan sonra geri dönerken sınırlar kapanırsa ülkeye girebilecek miyim? Geri döndükten sonra on dört gün karantinada kalacak mıyım? Böyle kafamda deli sorularla birlikte yurt dışına çıktım. Bu arada çıkmadan önce de Instagram'da bir story paylaşmıştım. Valizimi göstererek nereye gidiyorum tahmin edin diye. Tabii ki çoğunuz yurt dışı düşünmemişti pandemiden dolayı. Ancak daha sonra havaalanına gidip dış hatlar kısmında bir story paylaştım ve tekrar sordum nereye gittiğimi. Çoğunuz İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler söylese ve her ne kadar kalbimden oralara gitmek çok daha fazla gelse de aradan bir hafta geçtikten sonra geldiğime çok mutlu oldum ve daha önce hiç gelmediğim bir ülke olan Sırbistan'a geldim. Belgrad'a.
And I'm in my hotel room. Hiçbiriniz nerede olduğumu tahmin edemediniz zaten. Çok da kolay bir guess değildi. <laughs> Ee, Belgrad'dayım. Sırbistan, Sırbistan ne ya?
Bu benim Sırbistan'a ilk gelişimdi. Belgrad'a da ilk gelişimdi. Daha önce birçok arkadaşım buraya gelmişti. Hatta burada bir süre yaşayan arkadaşlarım da vardı. Ama ben daha önce hiç gelmemiştim buraya. İş vesilesiyle gelmiş oldum. Hafta sonu bir gün gezebilme imkanı buldum şehre. Geri kalan günlerde ya akşamları ya da sabahları erken saatte çıkıp keşfedebildiğim kadar yeri keşfetmeye çalıştım. Gün içerisinde de gayet eğlenceli bir şekilde ve inanılmaz tatlı bir ekiple çalışmaya devam ettik. Bu videoda size bu bir hafta içerisinde deneyimlediğim şeyleri ve Sırbistan'ın, Belgrad'ın nasıl olduğundan bahsedeceğim. Eğer aranızda pandemi bittikten sonra gitmeyi düşünenleriniz varsa ya da benim gibi böyle iş için gidecek olanlarınız varsa birkaç öneride bulunabilirim ve bu bir haftamın nasıl geçtiğini anlatabilirim. Öncelikle sizinle konuşmayı gerçekten çok özledim. elli bin olduk. elli bin olduk. Ben bunu söylemeyi unuttum. elli bin olduk. elli bin için aklımda inanılmaz güzel bir fikir vardı video açısından. Sanırım Türkiye'ye döndükten sonra bu videoyu yapacağım diye düşünüyorum. Çünkü yapmayı çok istiyorum. Biraz geç olacak elli bin videosunu paylaşmak. Belki altmış bine geldiğimiz zaman paylaşacağım ama yine elli bin videosu başlığı olacak videoda. Onu da bekleyin. Bunu da buraya koyayım da kendime söz vermiş olayım. Çünkü kendime yapacağım dediğim zaman ama bir yere koymadığım zaman bazen böyle boşlayıp yapmayabiliyorum. Ama şu an size söz verdim. Bunu unutmayın. Unutturmayın. Nerede Mehmet elli bin videosu deyin. Pandemi döneminde yurt dışına çıkmanın en çok korkutan yönü tabii ki hastalık kapmak. Yani virüsü kapmaktı. Covid virüsünü kapmaktı. Ancak buraya gelmeden önce Sırbistan'ın verilerine baktığımda, aktif hasta sayısına baktığımda günlük yetmiş civarında bir hasta şeyi vardı. Ve bunu zaten nüfusu oranladığımızda Türkiye'de şu an bin yedi yüzlerde, bin beş yüzlerde falan.
Nüfusu oranladığımızda Sırbistan'da hala az bir e, hasta sayısı olduğunu gördüm. Bu beni bir noktada sevindirse de kendimi çok da salmak istemedim açıkçası. Çünkü hani nasıl bir sonuç getireceğini bilmeyeceğiniz bir hastalık. Her neyse, havaalanına geldik. İstanbul Havaalanı'nda ilk kez uçuş yapıyorum. Daha önce ben hep Sabiha Gökçen'den uçuş yapıyordum. Yurt dışına gittiğimde de Sabiha Gökçen'den gittim. Yurt içinde de Sabiha Gökçen'den uçtum. Daha önce hiç böyle yeni havaalanından uçmamıştım ve bu havaalanının gerçekten inanılmaz büyük olduğunu gördüm. Özellikle şeyi geçtikten sonra, pasaport kontrolünü geçtikten sonraki alan bayağı bildiğiniz alışveriş merkezi yani içinde çok büyük bir yer yani. Kapıya gitmemiz de bir süreyi aldı. O yüzden hani eğer şeye gidecekseniz, İstanbul Havalimanı'ndan kalkacaksa uçağınız, erken gitmenizde fayda var diye düşünüyorum. İkinci bir uyarım şu olacak. Ben paramı havaalanında dövize çevirdim. Havaalanı bu arada Sırp dinarına çeviremiyorsunuz T L'nizi. Ya dolara ya euroya çevirmeniz gerekiyor. Ardından Sırbistan'a geldikten sonra Sırp dinarına çeviriyorsunuz. Ben dediğim gibi havaalanında çevirdim paramı ve bunu yaptığım için biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü normalde euroya çevirdim. Dışarıda euro sekiz buçuk civarlarındayken, sekiz sekiz buçuk dokuza yakın civarlardayken havaalanında on küsür liradan çevirtmek, çevirdik. Çünkü o şekilde bir fix fiyat vermişler. Haliyle biraz para kaybetmiş oldum havaalanında. Eğer siz de yurt dışına çıkacaksanız havaalanında paranızı dövize çevirmeyi düşünmeyin. Daha önceden çevirebilme imkanınız varsa çevirin ve öyle gelin havaalanına. Girdikten sonra bir süre orada oturdu. Bayağı bir havaalanında zaten şey maske takmak zorunluydu. Uçakta da maske takmak zorunlu bildiğiniz üzere. Ben daha önce biliyorsunuz Antalya gezisine gittiğimde Pegasus'ta uçmuştum ve ülke içinde, içerisinde Pegasus herhangi bir böyle temizlik kiti tarzı, sağlık kiti tarzı bir kit vermiyordu. Ancak Türk Hava Yolları uçağa girişte e, maske, ıslak mendil ve dezenfektanlı ıslak mendil tarzında böyle bir set hazırlamış. Ondan verdi. Maskesi bu arada bayağı kapatıyordu yani. Ben maskeyi, kendi maskemi çıkarıp o maskeyi taktım. Çünkü kendi maskemi artık yani dört saattir falan o maskeyi takıyordum ve gına gelmişti. Uçuş yaklaşık bir buçuk saat falan sürdü. Bu arada Sırbistan vize istemiyor. Türkiye'ye vize istemiyor. Herhangi bir vize başvurusu yapmanıza gerek yok. Normal pasaportunuzla gelebiliyorsunuz. Girerken de hiçbir sorun yaşamadım yani. Neden geldin diye sormadılar. Direkt böyle pasaporta bastı geçtim yani. Yani inanılmaz bir rahatlıkmış. Ben normalde yeşil pasaport kullanıyordum önceden. Mesela Fransa'ya gittiğimde yeşil pasaportumla gittim. Yine vize almadan gitmiştim. Ve orada hani neden geldiniz? Yani neden geldiniz dedim. Hani gelme amacınız nedir falan tarzında böyle o klasik pasaport soruları, pasaport kontrolü soruları soruluyordu yani. Ama burada hiçbir soruyla maruz kalmadık ve şöyle de bir şey var. Covid testini sormadılar yani. Covid testsiz geldim. Hani ben belki Covid hastası da olabilir. Belki ben Covid virüsüne sahip de olabilirdim. Bu da ilginçti yani. Yani herhangi bir test sorgulamadan havaalanından geçmiş oldum. Sırbistan'a geldiğimde beni ilk şaşırtan şey şu oldu. Burada maske takılmıyor arkadaşlar. Kimse takmıyor. Gerçekten sıfır yani. Hani ya sıfır dediğim şöyle bir iki tane görüyorsunuz maske takanı.
Geri kalan kimse maske takmıyor. Ben kendimi uzaylı gibi hissettim böyle ilk geldiğim anda. Çünkü hani otele kadar tamamen maskeli bir şekilde dolaşıyorum ortalıkta ve insanlar bildiğiniz böyle hani maskesiz dolaşıyor, kafelere maskesiz giriyor, birbirleriyle maskesizler. Mekanın içerisindeki insanlar maske takıyor ama şöyle hani garsonlar falan maske takıyor ama bazı yerlerde garsonlar bile maske takmıyor. Yani böyle bir rahatlığa girmişler. Bunu buradaki tanıştığım insanlara sorduğumda bir ara Sırbistan'daki vakaların çok arttığını, o sırada insanların zaten hepsinin virüse kapı yakalandığını, şimdi artık insanların yakalanmadığını falan söylüyorlar. Biriyle konuştuğumuzda yine şey diyordu, hani ben maskeye inanmıyorum falan demişti ve ben böyle okey falan oldum. Ancak ben insanlarla etkileşime girdiğimde, kapalı bir mekana girdiğimde ya da kalabalık bir ortama girdiğimde maskemi takmaya devam ediyordum. Bu arada hani işte böyle müzeydi, church'tü, bu tarz yerlerde maske takmak zorunda zaten. Hani girerken takıyorsun ve sizin ateşinizi falan ölçüyorlar. Ama hani Türkiye'deki gibi bir uygulama kesinlikle yok. Otobüslerde falan bile maskesiz insanlar gördüm böyle şey otobüslerinde. Mesaj geldi, bir dakika. Ardından otele geldik. Otele girişimizi yaptık. Şu an size olmadığı kaldığım otelin odasını da göstereyim. Otelin yeri inanılmaz güzel. Tam merkezde Cumhuriyet Meydanı diye bir meydan var. Yani Republic Square falan herhalde ismi, tam hatırlamıyorum ama Cumhuriyet Meydanı diyorum yani. National Museum'un olduğu yer. Size odayı göstereyim. Çok tatlış bir yer. Buradan giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra direkt sağ tarafta hemen, bu arada oda biraz dağınık, kusura bakmayın. Girdikten sonra burada hemen banyo var. Yani klasik ayna, selam. Ve burada da duşakabini var. Ardından odaya, burada dolaplar var bu arada. Kapının hemen sol tarafında. Burada bir televizyon, bir masası, sandalyesi, koltuk. Burası benim pencerem, kapalı şu an. Gördüğünüz gibi odadaki şu yatağın yanındaki ışıkları buraya aldım. Kendime bir ışık oluşturdum. Video daha güzel çıksın diye. Şurada oturuyordum az önce. Bu arada buna da geleceğim. Burada Americano bulmak, özellikle Ice Americano bulmak dünyanın en zor işi. Dur şuraya da göstereyim. Duvarı böyle garip bir şekilde yapmışlar. Böyle bir şey var. Bitmemiş gibi görünüyor yani. Burada da yatak var. Böyle tek kişilik bir oda. Ee, ne diyordum? Ha, burada Ice Americano bulmak dünyanın en zor şeyiydi gerçekten. Bu arada bunu Starbucks'tan aldım ve bir tane Starbucks var sanırım. Çünkü Starbucks yazdığım zaman en yakında burayı gösteriyordu. Başka etrafta hiç yoktu. Bir yere girdiğiniz zaman Ice Americano dediğinizde size dondurmalı bir kahve getiriyorlar. Ve hani biz böyle şey dedik. Hayır, dondurmalı değil. Ice Americano, yani normal Americano ama içine ice koyacaksınız falan diye. Öyle anlamayınca bu sefer şey dedik başka gittiğimiz bir yere. Hani biz bir kahve alabilir miyiz ama içerisinde süt olmasın ve şeker olmasın ve buz olsun. Hani böyle artık böyle anlatalım dedik. Ve gelen kahve yine normal bu şekilde bir instant coffee ama içinde yine dondurma vardı. <laughs> Hani neden Ice coffee deyince içine mutlaka dondurma koyuyorlar. Anlamış değilim kesinlikle. Bu arada menülerde de zaten Americano yok. Hani espresso falan filan var. Zaten Amerika'da espresso üzerine sıcak su eklenmesi aslında. Ya en son bir Starbucks buldum ve Ice Americano'mu aldım yani. Bu arada size Americano istediğiniz zaman da Nescafe getiriyorlar. Instant cafe, hızlı kahve getiriyorlar. Yani çabuk böyle olan kahveden getiriyorlar. Yani ilginç. Belki ben bulamadım bilmiyorum ama bir sürü de yere gittik yani. Yani buraya geldiğinizde kahve bulmak istiyorsanız birazcık zorluk çekebilirsiniz. Yani Ice Americano bulmak istiyorsanız birazcık zorluk çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında şeylere gelecek olursak, para harcamaya gelecek olursak, burada para harcama durumu nasıl? Şöyle, eskiden daha uygun ve ucuz bir ülkeyken şu an Türk lirasının değer kaybetmesinden kaynaklı Sırp dinarı karşısında da bayağı bir değer kaybetti. Bayağı bir değer kaybetti dediğim, kaybetti dediğim şöyle. Aslında yine çok fazla kaybetmedi ama bir iki sene öncesine göre bayağı bir şey kaybetti. Çok saçma bir cümle kurdum şu an ama anlamışsınızdır umarım diye düşünüyorum. Yemek fiyatları aslında şeyle aynı, Türkiye ile aynı. Bilmiyorum, belki bizim gittiğimiz restoranlardan da kaynaklı olabilir. Çünkü hani böyle sokak lezzetleri denediğiniz zaman çok daha ucuza alabiliyorsunuz. Ama sürekli bir restorana gittiğiniz zaman normal Türkiye'de orta segment ya da üst segment bir restoranda ne ödüyorsanız o fiyatlarda ödüyorsunuz. Tek bir sorun şu, tek bir sorun değil, tek bir güzel nokta şu. Alkol çok ucuz. Gerçekten ucuz. Hani bir akşam biz dans etmeye bir nehir var. Nehirin kenarında bir tane böyle bir mekan var. Açık hava bir mekan. Zaten kapalı yerlerde gece saat bire kadar açık. Birden sonra kapanıyor her yer. Her yer kapanıyor bu arada birden sonra. Burası da açık bir mekan. Üst açık böyle bir D J vardı. İstanbul'da olanlarınız varsa eğer ve hani şeyde Şişli'de Bomonti Adaya gidenleriniz varsa o tarz bir yer düşünebilirsiniz. Oraya gittik ve hani ben burada yaşasam herhalde alkolik olurum diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani alkol çok ucuz. Buranın özel de bir kendine özgü bir alkolü varmış. Rakia diye. Bizdeki rakı gibi herhalde ismi. Rakia diye geçiyor ama böyle viski gibi bir şey. Çok ağır bir içki ve ben böyle onu tattığımda gerçekten aa dedim, hani ben bunu içemem yani. Hani böyle bir şeyi güzel, neydi? Nasıl diyeyim? Ya çok alkol alkol. O yüzden hani ben öyle alkol alkol sevmediğim için içmedim. Ama size ortalama bir fiyat verecek olursam benim gittiğim restoranlar içerisinde ortalama kişi başı yüz elli iki yüz arasında değişiyor. Yemeğiniz, ana yemeğiniz, başlangıçlarınız, iki üç kadeh alkolünüz, işte bu şey olabilir, şarap olabilir, ondan sonra kokteyl olabilir. Yani böyle bir yüz elli liraya falan kalkıyorsunuz. Yani Türkiye'de zaten hani iki bardak kokteyl içsen yüz elli lira ödeyeceksin neredeyse. O yüzden hani aslında bayağı uygun bir fiyat. Nehir kenarında bir alanları var. Alanın adı ne hatırlamıyorum ama yan yana çok tatlı restoranlar ve e, mekanlar var. Bir akşam mesela Sakura diye bir mekan var. Oraya gittik sushi yemeye ve ben bayağı bayıldım yani. Bu arada burada bir tatlı var. Princess Puff diye geçiyor.
Çok güzel gerçekten. Otelin hemen yanında bir yer var. Orası bu sabah gittik ve sabah erkenden yapıyorlarmış zaten. Oradaki adam da şey dedi, ben altı ben sekiz ay boyunca Türkiye'de çalıştım, işte Suadiye'de falan çalışmış bir tane firmada. İşte böyle Türkiye'den geldiniz falan dedi. Bu arada çoğu kişi de Türkçe biliyor ilginç bir şekilde. Mesela işte Türkiye nerelisiniz diye sorduklarında Türkiye'den geldik dediğimizde aa hoş geldiniz, aa merhaba, işte birkaç böyle kelimeler söylüyorlar. Sanırım çok fazla Türk var ya da hani Türkiye'ye geldiler. Öyle bir şey olabilir. Onun dışında insanlar aşırı derecede tatlı. Yani böyle herkesle çok net bir şekilde, rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz ve hani insanlar arasında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bir de şöyle bir şey var. Ben kendimi açıkçası güvende hissettim bu şehirde. Yani biz geçen işte dediğim gibi şeye gittiğimizde, akşam dans etmeye gittiğimiz mekandan çıktığımızda gece saat bir buçuk falandı. Otele gel- gelirken ikiye doğru falan geliyordu ve hani sokakta bir sürü insanlar işte evlerine gidiyorlar falan ve böyle ara sokaklarda bile kendimi güvende hissettim yani. Çoğunuz şey diyecek şimdi, hani Türkiye'de de güvende hissedersin işte ne bileyim falan filan. Evet öyle ama gerçekten farklı yani, o şeyi görüyorsunuz. Belki de şey olduğu için hani ben ne bileyim mental olarak, psikolojik olarak böyle kendimi daha güvende hissettiğim için de güvende hissediyor olabilirim. Belki hiç öyle de olmayabilir. Gelmeden önce birkaç video izlemiştim. Şeylere işte dikkat edin diyordu işte, yan kesiciler çok fazla oluyor, işte çantanızdan bir sürü bir şey alabiliyorlar falan diye ama bir haftada buradayım ve başıma öyle bir şey gelmedi. Bir de dediğim gibi ya insanlar aşırı rahat yani, hani Covid konusunda da öyleler, maske takmıyorlar çünkü. Bir tek sorun restorandaki garsonlar aşırı yavaş demek istemiyorum. İlgililer ama yavaş yani. Hani siz şey biraz yavaş. Yani bizde mesela şey olur, hani daha oturmadan garson gelir hemen şeyini alır falan filan. Ama burada o biraz yavaştı. Onun dışında şehrin en sevdiğim yanlarından birisi her tarafa yürüyebiliyorsunuz. Gerçekten düz bir şehir çünkü hani böyle şey değil, İstanbul'daki gibi böyle yokuşlu yedi tepesi olan bir e, ilden bahsetmiyoruz. Bir de zaten buranın nüfusu iki milyon falanmış. Hani İstanbul neredeyse yirmi milyona yakın. Hani İstanbul'un onda biri kadar bir ilden bahsediyoruz ki burası da Sırbistan'ın en büyük illerinden birisi, Belgrad yani. Her köşe başında canlı müzik. Hatta şu an ana meydanda, şu tarafta bir ana meydan var. Biz zaten direkt meydanın orada otel. O yüzden çok rahat yeri. Ana meydanı şu an bir şey kuruluyor. Neydi? Konser alanı kuruluyor ve hani büyük ihtimal hafta sonu konser olacak. Yani insanlar o şeyi atlatmışlar yani o Covid şeyini, pandemi şeyini bayağı burada çıkmış, bitmiş. İnsanlar geçirmiş, iki bin yirmi bire girmiş ve hayatlarına devam ediyorlar. Bir de şöyle bir şey fark ettim burada. Yani hangi sokağa girersem gireyim hep aynı yere çıkıyormuşum gibi hissettim. Yani böyle şey, simülasyonda bir glitch var ve, ve ben o glitchler içerisinde sürekli gidip gidip geliyormuşum gibi hissediyordum. Yarın tekrar, yarın değil, cuma, bu cuma tekrar dönüyorum İstanbul'a. Döndükten sonra bir süre tabii ki insanlarla görüşmeyi düşünmüyorum. Tabii ki dikkat edeceğim. Şu an bu videoyu böyle planlamadan çektiğim için söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Ya da gerçekten mantıklı şeyler söyledim mi, <laughs> işe yarar şeyler söyledim mi diye düşünüyorum. Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz merak ettiğiniz soruları. Cevapları mutlaka, beni biliyorsunuz, bütün yorumlara cevap yazıyorum. Yani eğer mantıklı yorumlarsa. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Size ilk defa geldiğim Sırbistan anımı anlatmak istedim. Bu arada çok fazla ne iş yap yapıyorsun diye soruyorsunuz. Da bende kalsın. Ajanım.
Falan diye böyle. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemediyseniz yukarı tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Ne yapın? Hoşça kalın.